Merhaba çocuklar. Geldik üçlerin çarpım tablosuna. Ne demiştik? İstiyorsak önce çarpım tablosunu normal çarpım tablosunu ezberleme şekliyle yapabiliriz. Ben çok önermiyorum ama isteyenler yapabilir. Hadi o zaman hep birlikte bunu önce bir yazalım. bir kere üç, üç. iki kere üç, altı. üç kere üç, dokuz. dört kere üç, on iki. beş kere üç, on beş. altı kere üç, on sekiz. yedi kere üç, yirmi bir. sekiz kere üç, yirmi dört. dokuz kere üç, yirmi yedi. on kere üç, otuz. Bu bizim normal bildiğimiz çarpım tablosu şeklinde. Peki başka nasıl yapabiliriz? Bunları parmaklarımız yardımıyla yapabiliriz. Genelde biz böyle yapıyoruz. Nedir mesela? iki kere üç. iki parmağı gösterdim. Üçer üçer sayıyorum. üç, altı. Gördüğünüz gibi. dört kere üç. dört parmağı gösterdim. Üçer üçer. üç, altı, dokuz, on iki. Gördüğünüz gibi. altı kere üç diyelim ki. altı parmak. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Bakın altı kere üç de on sekiz çocuklar. Yani parmak yöntemi ve ritmik sayma şeklinde yapabiliyoruz. Etti iki yöntem. Peki üçüncü yöntem nedir? İkilerin ritmik saymasında yaptığımız gibi. Hemen defterimin kenarına üçer üçer ne yapıyorum? Yazıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Hatta bunun bir şarkısı vardı. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Böyle kendi kendimize iyi öğrenmek için bir şeyler söylüyorduk. Peki ne yaptık? Defterin bir kenarına yazdık. Şimdi bize sordular. Dediler ki kardeş dört kere üç kaçtır? dört kere mi? bir, iki, üç, dört. dört kere üç. on iki. Hemencecik bulduk. Başka birisi sordu. Dedi ki yedi kere üç kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buldum. yedi kere üç kaçmış? yirmi bir. Ve birisi de bize dedi ki dokuz kere üç kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kere üç de buldum. Kaç? yirmi yedi. Benim işimi görsün de ne yapayım? Yazarım kenara. Oradan yaparım. Ama en iyisi öğrenmek tabii ki. Peki farklı bir yöntem olarak ne yapabiliriz? Çocuklar bakın. Eğer benim toplama işlemlerim çok iyi diyorsanız şöyle bir yöntem deneyebilirsiniz. bir kere üç, burada bir şey yok. üç. Peki iki kere üç nedir? iki kere üç. Çocuklar burada iki kere üçü bulurken isterseniz üç ile üçü toplayabilirsiniz. Ya da iki tane üç dediğine göre iki kere ikiden buraya atlayabilirsiniz. iki kere iki kaç çocuklar? dört. Artı bunun üzerine de buradaki sayıyı getiririz. dört artı iki ne yaptı? altı yaptı çocuklar. Bakın ikilerin çarpım tablosundan faydalanıyoruz. Şimdi üç kere üç. üç kere iki kaçtı? üç kere iki altı. Bir de buradakini getiriyoruz üstüne. altı artı üç kaç yaptı? dokuz yaptı. dört kere üç. dört kere ikiyi biliyoruz. Kaç dört kere iki? sekiz. Artı bunu da üstüne getiriyoruz. sekiz, dört daha on iki yaptı. beş kere üç, beş kere iki on. Artı bu kendi sayısını da getiriyoruz üstlerine. on beş daha on beş. altı kere üç, altı kere iki kaçtı? on iki. Artı bir de buradakini altıyı getiriyorum. on iki, altı daha on sekiz. yedi kere üç, yedi kere iki on dörttü. Artı bir de buradaki yedi geliyor. on dört, yedi daha kaç oldu? yirmi bir. sekiz kere üç, sekiz kere iki on altı. Artı bir de bu sekizi getiriyorum. yirmi dört. dokuz kere iki on sekiz. Artı bir de bu dokuz geliyor. Ne yapar? yirmi yedi. on kere iki yirmi. Bir de buradaki on geliyor. Şöyle getirelim. Bu zaten çok kolay. Ne yaptı? otuz yaptı. Bakın. Ritmik sayma, çarpım tablosu, parmaktan faydalanma, ikişer ikişer çarpmanın üzerine kimle çarpıyorsak o sayıyı ekleyerek de ne yapıyoruz çocuklar? Üçlerin çarpım tablosunu bulabiliyoruz. Hadi bakalım, iyi çalışmalar.